Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, maalesef birkaç üzücü haberle geldim. Nedir bunlar? Biz arkadaşlar kayınvalidem rahatsızlanmıştı. Hastaneye giderken biz de maalesef kaza yaptık. Çok şükür hepimiz iyiyiz şu an. Zaten üzerinden biraz zaman geçti bu olayların. Ancak tabii sonrasında yaşadıklarımız hiç kolay süreçler değildi. O yüzden uzun zamandır böyle bir paylaşım yapamıyordum. Kısaca böyle ve hızlıca paylaşmaya çalışacağım. Neler yaşadığımıza dair sonraki süreçler. Belki sizler için de bu kaza sonrası Allah kimseye yaşatmasın ama soğukkanlı kalma adına, o an insanın nasıl davranması gerektiği adına böyle bir ön fikir, bilgi olur. Tabii hepim başta bizim için. Evet, maalesef böyle bir kaza oldu. İşte kayınvalidem yoğun bakıma alınmıştı. Oraya gidiyorduk. Daha doğrusu zaten kayınvalidemle Sedat abi hastaneye gidiyordu. Kayınvalidem yolda fenalaştı. Biz de o haberi alır almaz eşim gitmek istedi. Ben de zaten yanında ona eşlik ettim. Tam hastaneye varmak üzereyken bu kaza meydana geldi. Ben hani kısaca bahsettim arkadaşlar. Detaylarını başka bir videoda size anlatırım. Çünkü zaten o süreçte video falan çekmedim. Birkaç gün sonra çektim. Yani bu videoda gördükleriniz arkadaşlar 1-2 gün değil, bir haftalık karışık videolar. Hani böyle kesit kesit, zaten bunlar da kaza fotoğraflarından. Kaza sonrası neler yaşadık, süreç, işte tutanak, bunların hepsiyle ilgili genel bir videoda çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik böyle. Evet, o süreçte video çekmeyi bırak, insan arkadaşlar <laughs> kendinde değil. Hani bu fotoğraflarda zaten kaza anında işte tutanaklar için çekilmiş fotoğraflar. Bizim aracımız hala şu an sanayide. Sonrasında da birçok sıkıntı yaşadık. Ama çok şükür şu an kayınvalidem de iyi. Biz de iyiyiz. Hani sağlık durumumuzda bir problem yok. Ben hani bunu da merak edenler oluyor, soruyorlar bana. Bunu da buradan paylaşmak istedim. Ama tabii bu kadar, zaten burada 10 dakikalık bir video var. Bu kadar kısa bir süreç değildi. Yaşadıklarımız, hissettiklerimiz, korkularımız. Çünkü kaza anında, çarpışma anında bebeğimize bir şey oldu mu diye de endişelendik. Çok şükür bir durum söz konusu olmadı ama ilk 24 saat bayağı bir endişeliydik. Zaten kayınvalidem de anjiyo alındı ertesi gün. Ameliyat oldu. Dediğim gibi şimdi o da evinde. Biz de evlerimize döndük. Hani iyiyiz. Yani biraz toparlanmayı bekliyordum bunları paylaşmak için. Kaç gündür, 3-4 gündür zaten elim videoya gitmiyor böyle bir yaşadıklarımızdan dolayı. Zaten o süreçte de uyuyamadık. Korkular, dediğim gibi endişeler.
Çok şükür geçti gitti. Allah beterinden korusun. Hani kaza biz çarptık ancak kim suçlu bulundu o konuları da konuşacağız sizinle. Kimsenin burnu bile kanamadı. Verilmiş sadakamız varmış çok şükür. Bu şekilde arkadaşlar. Daha detaylı zaten anlatacağım. Görüşürüz.
Arkadaşlar hastaneye geldik. Şimdi görümcemle dayı yengesini getirdim ben. Şimdi Nisa da buradaydı. Onu alıp geri döneceğiz eve. Evet. Bakalım. Gidelim. Cümbür cemaat nereye gidiyoruz? Sedat abilere. Hadi gelin. Sığıyorsunuz değil mi?
Allah aşkına şu poşeti arkaya koyun. Bu da
Bir zamanlar ne kadar çok geldiğimiz yer. Petrol Kafe TPA'nın içinde. Van'da yaşarken evet buraya çok geliyordum arkadaşlar. Hem site içi burası, burada yürüyebiliyorsunuz. Benim şimdi kaynım Ramazan'ın abisi burada oturuyor. Burada lojmanlar var. Çok güzel burası. Gerçekten havanın derecesi bile burada çok farklı oluyor. Yani yazın çok serin. Doğal bir klima, yayla ortamı. Batman'ın yaylası gibi düşün. Öyle. Ben şimdi eşimle bir eşimin arkadaşı var. Ben de tanıyorum onu. Onlar bir arada. Onların yanına gidiyorum. Öyle. Yol var. Evet. Gidiyoruz şimdi eve.
Ceylangeme götüreyim, onun ikizleri var.
Kolay gelsin kızlar. Ne yapıyorsun? Kızılderili.
Kestim.
<laughs> Kendine bak hele. Kendine bak hele. İçini göstersene bize.
Pastanın rengi çok güzel dedim ki kesin Selda abla seçmiştir.
Görsene. Aynen canım.
Değil mi?
Diğeri bu hafif de o yüzden bunu aldık.
Evet.
Petrol Cafe bu ara hep aynı pastaları yapıyor. Güzeldir de. Ya bir standart yapmışlar herhalde.
O çikolatalı bitter kekli.
O da var. Ondan yeni aldık dedi Ramazan. Herhalde geçen sefer almış.
Evet.
Ben bu yüzden bunu aldım.
Anneannemin doğum gününde onu almıştık doğru.
Evet. Hadi bakalım. Ellerinizi dert görmesin.
Evet, Şahit benim doğum günümde de bunu getirmişti.
Ramço'yla Selda abla.
Evet.
Selda ablaya da koy Ramço'ya Selda ablaya. Hadi sabrım yok benim hızlı ol.
Aynen canım hadi. Hadi. Hadi gidiyoruz. Saati ve meyve saati. Nisa uyuyor biz. Fatih Nisa'cığım. Ben de yardım edeyim sana dur.
Ay kolum ağrıyor.
Bunları mı yenge?
Oldu. Değil mi?
Oldu.
Bismillah. Sizi bu gece uyutmayacağız. Belki yoğun olmuş kahve biraz.
Bence çocuklar da bizi uyutmayacak.
O yüzden sıkıntı yok diyorsun.
Ellerinden olsa güzel olacağım.
Aa, teşekkür ederim. Sizin de öyle. Aslında kahven senin sert değil, böyle güzel yumuşak. Ama kahve kaşığını ben tam bilemediğim için Ceylan abla biraz belki fazla olmuş olabilir.
Evet doğru.
Tamam ya, bu kadar olsun. Afiyet olsun bize. Ne oldu? Evet, şimdi biz eve geçiyoruz. Sedat abilerden. Evet arkadaşlar, bu gecelik bu kadar olsun. Herkese iyi geceler. Sonraki vloglarda görüşürüz. Herkese günaydın arkadaşlar. Biz şimdi eşimle birlikte kayınvalidemi almaya gidiyoruz. Hastaneden. Görümcem de orada. Sevim abla. Çok şükür bugün taburcu ediliyor. Şimdi trafikteyiz. Evet. Böyle genel durum. Son bir haftada böyle bir hafta içinde yaşadıklarımız gerçekten yani Allah mı korudu diyelim. Neler neler. Neyse inşallah Rabbim beterinden korusun diyelim. Rabbim herkese sağlık versin. Buraya daha kar gelmedi.
Efendim?
Kar gelmedi daha buraya.
Buraya kar gelmez. Evet. Gelse de çok yapmaz.
Eve gidiyoruz. <laughs> Seni çekmiyorum Seyim abla. Seyim abla çok yorgun. Hastanede. <laughs> O da hastaydı. Bir gece onu da yatırdık. <laughs>
İnşallah annem iyi olur. Bundan sonra kendine dikkat eder.
İnşallah aynen. İnşallah aynen. Kar da yağıyor. Karla karışık yağmur. Sanki tutmayacak gibi ama.
Yok, bu tutmaz.
Değil mi? Sanki hastanede daha fazla yağıyor.
Evet, orada daha yüksek ya.
Evet. Zaten Sedat abi sabah